Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gaziantep Fenerbahçe maçını simüle edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Gaziantep'le oynuyor, kuzenim oynuyor. Fenerbahçe'yle de ben oynuyorum. Hemen şimdi muhtemel onlusunu şuraya dizdim şu an. Galatasaray Fenerbahçe'nin oynayacağı muhtemel onlu bu şekilde. Şöyle oynar. Olsa şunu yer değiştirirse şuraya güzel bir oyuncu çeker. Levent Mercan şurada oynar. Şöyle muhtemel onlusu bu şekilde. Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Kuzenim
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle
Evet arkadaşlar, öyle. Kuzenim oynuyor şu an yanımda. Evet arkadaşlar, başladık. Fred arabasıyla yolladı Tadic. Tadic koşuyor. Tadic orta. En-Nesyri'den güzel kafa ama kalecide kalıyor. Maça başladı. Ögün Levent Mercan kaptı topu. Verdi Fred. Sesim biraz güzel olmayabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Diego Carlos attı pasını. Alan San Maximi. Uf uf. Evet arkadaşlar, şu maske atarak bastırıyorlar. Talisca kafayı vurdu. En-Nesyri verdi. Gidiyor şu an. Alan San Maxi. Orta. Tadic dışarı. Tadic kafayla uzandı ama dışarı vurdu. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür. Degaj, Mert degajla hızlandırdı kendisini. Orta geldi. Kafa. Kalede kalıyor. Kalecide kalıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz abone olursanız ben de yeni yeni videolar çekerim.
Bir de bizim Revan'la ortak kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsa Revan diye yazarsanız gelir arkadaşlar. Orta geldi. Saint-Maxi dışarı. Saint-Maximin dışarı atıyor topu. Ve kaleci oyuncuları başlattı. Şu an 30. dakika 0-0. Levent Mercan aldı topu. Levent Mercan hızlı koşuyor. Gidiyor. Levent çekti. Bir şut. Vuramadı şut. Çekemedi. Mert geldi, kaptı topu aldı. Saldı Dusan'a. Dusan bıraktı Fred. Fred bıraktı Szymanski. Szymanski vuruyor ama korner. Köşe vuruşu. Szymanski vurdu ve oyunculara çarparak köşe vuruşu. Şimdi köşe vuruşunu vurmak için Szymanski topun başına geçti. Orta geldi ama güzel orta değil. Skriniar bıraktı Levent Mercan. Levent geldi, çekti. Bir şut. Üst direkten dönüyor. Levent Mercan'ın çektiği şut üst direkten dönüyor. Diego Carlos. Diego Carlos geldi. Şut. Bir şut daha ondan ama çok kötü vuruyor ve dışarı. Levent Mercan az önceki şutuyla Fenerbahçe'yi canlandıran isim oluyor. Fred. Alan Saint-Maxi verdi. İlk yarı bitiyor. İlk yarı 0-0. İkinci yarıda bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen bir değişiklik yapalım oyuncularımızda. Öyle olsun. Amrabat geçsin mi? Amrabat Fred'in yerinde oynar. Ondan sonra Kostic şuraya gelir. Girdi. Oğuz Aydın değiştirelim.
Evet arkadaşlar, değişiklikler bu şekilde. Hemen arkadaşlar ikinci yarımız başlamak üzere ve başladı. Santra yaptı. Oğuz Aydın geldi, kaptı topu. Oğuz verdi arapasını En-Nesyri. En-Nesyri döndü arkaya Filip Kostic. Kostic geldi orta ama dışarı. Fenerbahçe'nin atağı ve kornere sonuç veriyor. Orta geldi, vuramıyor. Mert Müldür. Mert Müldür çok güzel vuruyor ama azıcık dışarı çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel vurdu. Skriniar. Koldoski vurdu ve dışarı. Koldoski vurdu dışarı. Fenerbahçe Livakovic degajını yaptı. En-Nesyri zıpladı, kafayı vurdu ama sonuç vermiyor. Mert Müldür bast atak. Taça neden oldu. Evet arkadaşlar, güzel kafayı vurdu ama gole neden olmadı. Mert geldi, topu aldı. Oğuz'a bıraktı. Oğuz bu taçı Fenerbahçe'nin galiba. Taç Fenerbahçe'nin. Mert verdi. Oğuz geldi. Talisca aldı. Talisca dışarı. Talisca dışarı. 65. dakikada Fenerbahçe 0, Gaziantep 0. Amrabat geldi, kaptı topu aldı. Bıraktı Oğuz'a ama geçmiyor top. Atak başladı. Skriniar koşuyor. Skriniar aldı topu. Şikri bıraktı. Filip Kostic. Kostic orta. Geldi kafa. Ama az farklı dışarı çıkıyor kalecilerinden. Oğuz Aydın çok güzel kafayı vuruyor. Çok güzel bir kafa ama oyuncuların kalecilerinden dışarı ve köşe vuruşu.
Oğuz Aydın topun başına geçti. Oğuz Aydın şimdi köşe vuruşunu vuracak. Oğuz. Orta. Şut çekemiyorlar. Szymański. Talisca bastı ve topu aldı. Ya. Talisca faul yapıyor. Talisca faul yaptı ve şu an Gaziantep vuruşunu yaptı. Mert geldi, kafayla aldı topu. Oğuz Aydın baskı yapıyor. Diego Carlos. Mert. Mert bastırıyor. Filip Kostic geldi, aldı topu. Filip Kostic koşuyor. Çok hızlı. Degaj attı pasını Sebastian Szymański'ye. Szymański de gidiyor. Szymański saldı. Oğuz'a. Oğuz orta. En-Nesyri dışarıya. Yusuf En-Nesyri %100'lük golü dışarıya atıyor. Ve Fenerbahçe'nin bir hata daha boşa gidiyor. Yusuf En-Nesyri bastırıyor, hata yapıyorlar. Filip Kostic atağını yaptı. Levent Mercan geldi, söktü, aldı topu. Levent gidiyor. Attı ara pasını. Oğuz Aydın. Oğuz çekti. Ortası ama korner. Korner ve Fenerbahçe'nin son atağı olabilir. Szymański orta. Talisca dışarı. Anderson Talisca dışarı atıyor. Fenerbahçe'nin bir hata daha. Tabelada gösterilen sayı 5 dakika daha maç oynanacak. Fenerbahçe söktü aldı topu. Talisca. Talisca gidiyor. Talisca. Talisca vuramadı ve Fenerbahçe 0, Gaziantep 0, maç 0-0 bitiyor arkadaşlar. Fenerbahçe yine yeniliyor. Bir beraberlik. Yine Fenerbahçe beraberlik kalıyor. O yüzden maç böyle 0-0. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 0-0 bitti maç. Görüşürüz. Bay bay.